Bir maçtı, maçın önünden baktığımız zaman berabere kaldık. Maçın içine girdiğimiz zaman hem ilk yarıda hem ikinci yarıda yeteri kadar hücum girişimimiz aslında vardı. Gol bulabilirdik. Ama özellikle ilk yarı rakibi karşılarken adam paylaşmakta rakibin çünkü rotasyonlu bir oyunu vardı. İşte kanat oyuncusu içeri giriyor, orta sahaları kanat bölgesine gidiyor. Burada adam paylaşmakta açıkçası biz zorlandık. İlk yarı hücum performansımız varken defansif anlamda iyi değildik. İkinci yarının başı uzunca bir süre oyunu domine ettik. Baskı kurduk ama bunu bir şekilde sonuçlandıramadık. İkinci yarının sonlarına, tekrar maçın sonlarına döndüğümüz zaman Konya takımı da gelmeye başladı. Pozisyonları da buldular. Ve sonuç olarak iki takım da gol atamadı. Berabere bitti. Maçta şöyle bir hissiyattaydık. Evet, biraz daha tempo yapsak, biraz daha zorlasak bu maçı kazanabiliriz. Ama bir yandan da savunma yönünden hiçbir şekilde kendimizi güvende hissetmedik. İşin madalyonun ters tarafı da Konyaspor'da gol atabilir diye bir hisle maçı takip ettik. Maçın özeti bizim açımızdan çok net, açık. Ofansif anlamda sadece rakip ceza sahasında daha agresif, daha bitirici, daha kararlı olabilirken defansif manada takım savunması yaparken sertliğimizi biraz daha arttırmamız gerekiyor. Fazla fırsat, fazla geçiş şansı tanıdık. Devam edeceğiz. Evet, iç sahada tabii kazanmak istiyorduk. Her puan çok önemli. Aldığımız bir puan da önemli. Kaybettiğimiz iki puan da baktığınız zaman tabii ki çok önemli. Ama şu anda yapacak bir şey yok. Hızla çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Oyuncularım ellerinden geleni bir şekilde yaptılar. Tebrik ediyorum. Konyaspor'u da tebrik edip geri kalan süreçte onlara başarılar diliyorum. Dediğim gibi 3 transfer yapmak istiyoruz. Artık geldik transfer döneminin sonuna. Bir kanat oyuncusu almak istiyoruz. Belki 2. Belki bunların bir tanesi hem kanat hem forvet oynama özelliğine sahip olursa ekstradan bir forvet daha almamıza gerek kalmayacak. Şu anda ideal düşüncemiz net bir kanat oyuncusu. Kanat forvet oynayabilecek, dönem dönem kanatta, dönem dönem ikinci forvet, dönem dönem de direkt forvet oynayabilecek bir profil ve bir de orta sahaya oyunun iki yönlü oynayabilecek, fiziksel açıdan sahada yeri geldiğinde sertlik gösterebilecek bir takviye arayışımız var. Bunun için de çalışıyoruz.